Başakşehir, Başakşehir 311 Sağlık Merkezi. Adres Fethi Caddesi 3. Sokak numara 39. Vaka soba zehirlenmesi doğrudur değil mi? 13 yaşında, 13 yaşında. Hastayı alacağız. Gerekli yüksek konsantrasyonda oksijen tedavisiyle hastaneye götürüp hastanede gerekli tetkikler yapıldıktan sonra tedavisi düzenlenecek hastanın. Evet, şu anda yanımıza herhangi bir tıbbi ekipman, ilaç, sarf malzemesi ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Nerede soba zehirlenmesi varmış galiba? Nasılsın? İyi misin? Ne oldu? Kömür. Ne zaman? Merhabalar. Ver. Oksijeni açtık değil mi? Damar yolunu açalım yukarıya. Evet, kandaki oksijen seviyesine bakalım. Gel bakalım. Doktorumuzdan aldığımız hikayeye göre hasta geldiğinde bayağı kötü durumdaymış. Konfüze, yani bilinç, şuurla açıkta kapalı arasında. Şu an hastanın bilinci iyi. Solunum seslerini dinledik. Hastayı Bakırköy Devlet Hastanesi'ne götürüyoruz. Bakırköy Devleti'nin hastanesine çocuk acili götürmüyoruz. Normal erişkini götürüyoruz çünkü zehirlenme vakası. Evet, şu anda satürasyonumuz 84. Hastayı Bakırköy Devlet'e getirmek üzereyiz.